Esenyurt'ta müşteri gibi bir giyim mağazasına gelen şahıslar, mağazadan çıkacakları esnada alarmın ötmesiyle kaçmaya başlarken o anlar güvenlik kameralarına yansıdı.
Yukarıda yarım saat 40 dakika falan sanırım kalmışlar. Biz de sonradan kameralardan izledik. Ürünlerimizi çantalarına doldurmuşlar. İşte içlerini falan sokuşturmuşlar. O şekilde çıkarken burada kasada duruyordum ben zaten. Alarm öttüğü zaman arkadaşlara hop filan dedim böyle ama oraya koşana kadar çoktan kaçmış. Sanırım görüntülerden gördüğümüz kadarıyla 5-6 bin lira kadar bir zararımız var. Evet.